Selam millet, nasılsınız? İyisiniz umarım. Bu videoda çok bereketli toprak bulduk. Sahtelerinden ziyade gerçeğini göstereceğim size. Hiç gösterilenle alakası olmayan, ticaret kanallarında satılanla hiçbir alakası olmayan bir şekilde bulunuyor bu. Şöyle göstermek gerekirse şu an göstereyim, bir şey olmaz. Bereketli toprak göründüğü gibi. Buraya bulan arkadaşımız nerede? Nerede? Chopin. Almak isteyen bu arkadaşa ulaşabilir. Şöyle yeri göstereyim size. Şöyle yere doğru gidelim. Yani ticaret kanallarında böyle denk geliyorum bazen. Mavi bir ağaç koyuyorlar. Sizlere satmaya çalışıyorlar. Yani aynı sistem, sadece bölge yönetiminde farklı gözüküyor. Hani sol tarafta bereketli toprak vesaire yazmıyor. Sadece bölge yönetiminde bereketli toprak olarak gözüküyor burası. Ha, buraya SP yeri yapabilirsin. Hani 1-3-5 katmanlarında ilerliyor diye biliyorum. Hani bunun 3 claim'ini 4 claim'ini bulursan daha iyi paralar edebilir. Yani biz verimini test edemedik. Verimini nasıl test ederiz? Oraya bir tane farm yaparız mesela. Hani bazı videolardaki gibi değil. Alta 25 claim farm yapıp şey yapmıyoruz. Yani göründüğü gibi burada ne gözüküyorsa, bir saniye. Burada nasıl bir gözüküyorsa zaten her şey apaçık ortada. Şimdi arkadaşa soralım. Burayı ne kadara satıyormuş? Aleria, ne kadara satıyorsun kardeşim burayı? 5 guarda satıyormuş arkadaş. Almak isteyen zaten bu arkadaşa ulaşabilir. Hani ticaret kanallarında gördüğünüze inanmayın. Bölge yönetiminin SS'ini isteyin. Hatta siz de kendi claimlerinizde bölge yönetimine bakarak bu şekilde fenerli bir bölge görürseniz zaten bereketli toprak yazıyor üzerinde. Dediğim gibi gençler, fazla uzatmaya gerek yok. Hani gösterdik. Ticaret kanallarında yazanlara inanmayın. Kanala da abone olmayı unutmayın. Like da atabilirsiniz. Hani o kadar uğraştık bulduk falan filan. Gerisi sizde yani. Yorumlarda belirtirsiniz. Arkadaş zaten 5 guarda sattığını belirtti. Almak isteyen nickname'i burada. Kendi claimlerinizi de kesinlikle kontrol etmenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar zaten claim'ini kontrol ederken bu şekilde böyle kendini belli etmiş. Yani buraya aldım diyelim mesela. Bak şöyle alayım. Şans eseri bu dörtlü olarak gösteriyor ya burayı. Burada yanında aynı şekilde belirebiliyormuş. Hani 1000 blokta bir claim atıp 9 claim 9 claim teste edebilirsiniz. Bakalım biz 4 claim'ini falan bulursak zaten haberini alırsınız. Şu an tek claim olduğu için buraya spawner 50 tane anca falan koyabiliriz. O da hani değer mi bilemem. Kendinize iyi bakın gençler. Bakalım ilerleyen dönemlerde ne olacak. İnşallah 4 claim'ini bulup onu da tez vakitte sizlere göstermek dileğiyle. Kalın sağlıcakla kalın. Bay bay.